Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Modlu Minecraft'ın yeni bir sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu sezonumuzda güzel modlar var. Çok böyle aksiyonlu modlar değil. Hatta zaten yeni olarak eklediğim üç tane mod var. Ama bu seride bazı farklılıklar var. Şimdi anlatacağım. Öncelikle köyü bir lootlayalım. Hazır köydeyken. Şimdi bu serinin olayı şu. Elimde bak görüyorsunuz beş tane zümrüt var. Hatta önce modlu şeyleri göstereyim, sonra köyü lootlarız. Bak şimdi. Bu seri çok güzel olacak. İnanıyorum. Şimdi öncelikle bir modumuz bu. Bunun olayı bu. Şimdi bak burada market sistemi gibi düşünün bunu. Bir tane deriye bir tane zümrüt alabiliyoruz. Bir tane yüne bir tane zümrüt alabiliyoruz gibi gibi. Veya işte zümrütle kemik tozu alabiliyoruz. Zümrütle sandık alabiliyoruz. Taş alabiliyoruz. İşte şuradan odun alabiliyoruz. Şimdi buraya daha bir sürü şey eklenecek. Hepsini bir anda eklemedim çok karışık olmasın diye. Parça parça ekleyeceğim. Şimdi burada işte demir kazmalar vesaire var. Modlu şeylerimiz var. Hatta hemen modu da şu yandan gösterebilirim. Bak. Modumuz bu, bu şekilde. Full yemek üzerine dizili bir mod. Çok iyi. Yemek yapma adına böyle işte tavası var. Ocağı var. Şeyi var. Tenceresi falan filan var. Kesme tahtası, bıçağı falan. Ekstra bir de kasap modu var. Onun da ekstra şeyleri var. Şimdi şöyle kasap moduyla bu yemeklerin olduğu mod ayrı bir mod ikisi. Ama birlikte çalışıyorlar. O yüzden ikisini de kullanacağım. Tabii ki gene bütün modların açıklama kısmında linkini vereceğim. Bu kasap modu aşırı güzel bir şey. Zaten bu bölüm görürsünüz. Şimdi hemen şuradan şeyleri de göstereyim. Bak şimdi iki tane de arsamız var. Arsa da ilerleyen zamanlarda ekleyeceğim. Şimdi bu arsanın dışına, şu an bu arsa bizim değil, böyle toprak koydum ki bilerek, hani arsa satın alıyoruz, toprak ya sonuçta. Anladınız. Her neyse yünün içi bizim kullanılabilir alanımız olacak. Yani istesem şu an dışarıdan bir şey kırıp, bir blok kırıp veya bir blok koyabilirim. Ama kendi arsam dışından hiçbir blok koymayacağım veya bir blok kırmayacağım. Çimenler, çiçekler vesaire de dahil. Hayvanlara ve moblara zarar verebilirim. Ayrıyetten loot yapabilirim ama bir şey kıramam veya koyamam. Mesela su lazımsa su bloğu bile alamam dışarıdan. Onun için suyun olduğu bir arsa satın almam lazım. Şimdilik iki adet arsamız var. Bunun değeri bir zümrüt. Buradaki arsamız bayağı büyük. Bunun değeri altmış dört zümrüt. Haritadan da şöyle gösterirsem arsayı. Bu kadar. Daha yapacağım. Arsalar ekleyeceğim. Haritayı da şöyle bir açmıştım ben bayağı bir. Zaten şurada bir yerde doğdum. Şuraya geldim sonra ben. Burada işte ayar falan yaptım. Bunları tabii game mode'dan ayarladım şu şeyleri. Bunları da bak kıramıyoruz. Sadece game mode'da kırılıyor bunlar. Yanlışlıkla hani kırarım falan şeyi bozulur diye öyle yaptım. Şimdi beş zümrütümüz var. beş zümrütte başlıyoruz. Ama ilk önce Şunları da birazcık anlatayım. Zaten göstereceğim de gene de anlatayım. Kasap modunun baltası var. Balta ne lan? Satırı var. Şimdi bak mesela bir tane satır alalım. Bir tane satır aldım. Tamam mı? Kaldı geriye dört zümrüt. Bir tane bu kancadan almamız lazım. Şimdi etleri satıp zümrüt kazanacağız ya. Bunları pişirmemiz gerekiyor. Bunlar pişmiş halleri. Bak kaburga falan var. But falan var. Baya güzel bir mod bu. Şimdi pişirmek için de bir tane kamp ateşi alacağız. Zaten üç şeyimiz gitti. Şimdi unutmadan hemen bir arsayı alalım. Bu arsa da bizim. Şimdi burada şöyle bir problem var yalnız. Arsayı alacağım, şeye gidecek de bunu kırmak için game mode'a geçmem lazım. Neyse iki dakikalık iş zaten. Bunu hemen kırıyorum. Tekrar survival'a dönüyorum. Tamam. iki saniyelik iş. Toprağı aldık. Toprak elimizde kalabilir bu arada. Şimdi bu arsa artık benim oldu. Bu arsanın içinden istediğim bloğu kırabilirim. Buraya istediğim blok koyabilirim. Yerin dibine kadar kazabilirim veya göğe kadar yükseltebilirim yapacağım şeyleri. Bu artık bana kalmış. Bu arada istesem dışarıdan bir blok kırıp şey yapabiliyorum. Blok koyabiliyorum. Az önce söyledim zaten. Ama yapmayacağım. Yani oyunumuzun kuralı böyle. Ekstra olarak şöyle bir durum daha var. Oyunda bir şey craftlamak yasak. Oyunda crafting table kullanıp veya işte herhangi bir şekilde bir şey craftlamamız yasak. Her şeyi satın almak zorundayız. Mesela bak şurada odun satılıyor. Odun alacağım şimdi son zümrütümle. beş tane odun aldım. Bu odunla crafting table yapıp bir şeyler craftlamak yasak. Oyundaki her şeyi satın alacağız. Satın almak için yeri gelecek kasaplık yapacağız. Daha işte eklemedim. Yeri gelecek aşçılık yapacağız. Kendimize dükkan yapacağız. Orada yiyecekleri satacağız vesaire vesaire. Yaptığımız yemekleri satacağız. Serimiz bu şekilde ilerleyecek şimdilik. Normalde plugin ekleyecektim. Plugin'in ne olduğunu bilmeyenler varsa serverlarda kullanılır genelde. Mesela serverda lobiye girdiğiniz zaman lobide hiçbir şey kıramazsınız. Server yapımcıları oraya ayarlar bozulmasın lobi düzeni diye. Plugin indirecektim, vazgeçtim. Eskiden, bayağı önceden bu pluginsiz komut bloklarıyla yapılıyordu. Böyle istediğiniz bir alan haricinde diğer yerlerin, diğer alanların hiçbir şeyine zarar veremiyordunuz. Çimenini bile kıramıyordunuz. Önceden de tabii bunlar. Hala var mı bilmiyorum. Varsa da komutu hatırlamıyorum. Sonra dedim uğraşmayayım. Kuralı koyayım, nasıl olsa kurala uyarım. Hocam selamünaleyküm, ben şuraya bir tıklayabilir miyim? Ne olur ne olmaz. Bak burada inekler falan var, bunları keseriz. Mod gerçekten güzel. Kasap modu. Bu arada tabii ki gene bu itemlerin nasıl yapıldığını gösteren mod var. Ben sadece buradan göstermek için kullanıyorum. Harita modumuz var. Bir de bu köydeki gardiyanların modu var. Bunlar artık her seride oynuyorum. Çıkarmıyorum.
Hocam selamun aleyküm. Ekmek yeriz. Patatesi ver. Ağaç fidanı ver. Malum ağaç kesemediğimiz için fidanlar gerçi bir işe yaramayacak. Şurada dursun. Gerçi dur lan, kendi alanımın içinde büyütür keserim ki. Orada bloklara hasar verebiliyorum. Soğan var. Bak modlu bunlar. Soğanı ver. Lahana tohumu var. Pirinç var. Bu da lahana tohumu. Tamam. Bunlar bir dursun. Tabi bunlar için biraz uğraşmamız gerekecek. Hayvan falan kesip pişirmemiz lazım. Şimdi zümrütüm bitti. Köylülerle de takas yapabiliyoruz. Dur bu işsiz lan. Köylülerle de takas yapabiliriz. Zümrüt almak için mesela. Tabi çalışan köylü yok mu oğlum burada? Bu da işsiz. Ha, çiftçi var. Reis. Gerçi bu zümrüt. Dur lan, neye ne veriyorum? Bakayım bir. Aa, bak çiftçilik yaparak da para kazanabiliriz. Para birimimiz zümrüt. Yalnız bir şey kırmadan yaşamak biraz zor olacak ama. Hayırlısı bakalım. Köyde de başka içinde sandık olan ev yok. Yatabiliyor mu ben? Tamam, birazdan yatarız. Çiçeğe gerek yok. Çiçek kalsın. Neyse ben bir yatayım şurada. Bir sabah olsun. Biz işimize başlayalım ufaktan. Şimdi kendi arsamız var. Ufak bir arsamız. Satın aldığımız yer artık bizim arsamız olduğu için. Şimdi orada hayvan işleyebiliriz. Öncelikle. Ee, samanım yok. Buğdayım yok. Buğday kıramam. Buğday tohumunu nasıl alacağım? Anca öbür arsayı alıp oradan buğday tohumu çıkartmam lazım. altmış dört şey biriktiremeyiz şu an. Onun için erken. Biraz beklesin. Bu ne lan? Burada mağara var. Ben mağarayı game mode'dan kapatırım. Mağara olmaz. Şimdi öncelikle bu modda size bir ufaktan göstermiş olayım. Şimdi üç dört blok yapsak aslında daha iyi olur. dört blok yapalım. Şu an kendi alanımın içinde olduğum için bir şeyleri kırabilirim veya blok koyabilirim. Bu da böyle dursun şimdilik. Şimdi kancamızı şu şekilde asıyoruz. Asamadım, yanlış koydum. Onu bana bir ver bakayım. Tam şöyle tepeye asıyoruz. Gerçi öyle duruyormuş, tamam. Şimdi kancamızı astık. Kamp ateşimizi şuraya koyalım, dursun burada. Şimdi bir tane hayvan kesmemiz lazım. Şimdi bu modun özelliği de şu. Hayvan öldürdüğümüz zaman hayvandan hiçbir şekilde et vesaire bir şey çıkmayacak. Şuradan bir koyun keseyim. Baltanın canı gitmesin. Şey, balta diyorum hala, satırın. Yumruklaya yumruklaya öldüreceğim. Bak. Yün çıktı. Ceset çıktı. Ölü koyun. Bunlardan böyle et çıkmıyor. Bu modun olayı bu. Şimdi bir tane yünümüz var. Yünümüzü hemen bir satalım.
Yünümüzü sattık. Bir zümrütümüzü aldık. Bir zümrütle ne alabilirim buradan? İşime yarayacak. Bak. Şunu alabilirim. Bu deri kurutmak için bir alet. Bana ver bakayım bunu. Bununla deri kuruturuz. Bunu da hemen şuraya koysam, dur bakayım. Ya da bunu şöyle şu köşeye mi koysam? Zaten küçücük bir şey bu. Şimdi bak, koyunu buraya asıyorum. Ay oğlum mod çok iyi lan. Harbi güzel bak. Tabi biraz bloğun içine girdim. Normalde buraya çit döşemek lazım da benim param olmadığı için. Şimdi bak. Koyunumuzu bir tur hop derisini yüzüyoruz. Bak deri çıktı. Deriyi buraya asıyoruz. Deri burada kuruyacak. Şimdi bak. Koyunu parça parça kesiyoruz. Bak. Bir parça kestim. Eti düştü. Mesela e, domuzda da bu şekilde oluyor. İneğin kafasını kestiğimiz zaman kelle düşüyor inekten. Mesela bak bir tur daha kesiyorum. Bir tur daha kestim. Yalnız ateşe fırlıyorsunuz siz, yanacağınız. Bak dört tane but çıktı. Bacaklara da kestik. Şimdi ben şu butları bir pişireyim. Butlar bir pişsin bakalım. Bak bir tur daha kesiyorum. Bak kaburga falan çıktı. Bir tur daha kestim. Tamam, hayvan bitti artık. Anan korktum lan. Kaburgamız vesaire şu loin. Loin'in neresi bilmiyorum. Belki baldırı olabilir. Şunlar bu loin baldırı olabilir diyeceğim. Gerçi iki tane çıkmış. Gerçi kaburga da iki tane çıktı. Biraz enteresan tabii de. Dört tane pişmiş butumuz var. İki tane kaburga atalım. İki tane de neresi olduğunu bilmediğim et parçasını atalım. Şimdi yanlış bilmiyorsam bu derinin kuruması uzun sürüyor. Deri kuruduğu zaman bize bir tane yün verecek. İneğin de aynı şekilde, bak şuradan göstereyim daha rahat olur. Bak şu ineğin derisi, bunu kurutunca normal deriye dönüşüyor oyundaki. Dur şimdi bir tane inek keseriz, onu da gösteririm. Oy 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 oy. Tamam. Şuradan, buradan sekiz zümrüt kazanacağız bak. Aa dur lan, bir tane de şey var. Şunu da ekle, dokuz olsun. Bunu da bekleyelim. Mesela ilerleyen zamanlarda işte yeni arsalar ekleyeceğim. Fiyatlarını falan arttırırız. Bu da pişsin, gidelim şunları bir satalım. Piş bakayım. Bu modu harbi çok sevdim ben. Güzel mod bu. Tamam, bu koyun eti bende kalsın. Sonuç olarak bizim de yemeğe ihtiyacımız var. Normal koyun eti kalsın. Diğer modlu şeyleri satalım. Bak. Butlar burada. Hocam benim şu butları bir al, bana bir zümrütlerimi ver. Bu neresi bilmiyorum. Bunu da sat. Bir de kaburga satacağım. Eyvallah. sekiz tane zümrütümüz oldu. Şimdi öncelikle ne mantıklı olur bir şeyin? Bence bir sandık alalım. Setlere paramız yetmiyor. Setlere on beş x yapmışım. Bunların hepsinin fiyatlarını falan ben ayarladım bu arada.
Çite gerek yok. Kılıç aslında belki mob kesmek için. beş tane kılıcı alsam şeyi alamayız. Daha mutfak gerek, gereçleri için erken. Zaten altmış dört x tava tencere falan. Bunun için zaten yeni yere bir restoran gibi bir e, yapı yapmayı düşünüyorum. Yapı yapmak için de blok ekleyeceğim zaten. Şu taşları falan yapı için ekledim. Craft yapmak yasak çünkü. Cam da öyle. Ee, ne alsak? Bak şu da, şunu da gösterebilirim de. Bu da kamp ateşinin üstüne hayvanı direkt parçalamadan asıyorsunuz. Direkt bütün olarak pişiyor. Ama onun şöyle bir kötü yanı var. Çok az et çıkıyor içinden. Yani hayvanı parça parça kesip pişirirseniz daha fazla et çıkıyor. Bunu da bir ara gösteririm. Şimdi hocam ne alsak çok kararsız kaldım bak. Ya sandık her türlü lazım olacak da. Bir tur bir sandık alayım ben. Tamam mı? Bunlara paramız kalmadı. Bir de bir kılıç alsak hiç fena olmaz. Tamam, para biriktiririz. Çünkü sürekli hayvan kesmemiz gerekecek. İlk başta restoranımızı yapıp böyle işte tava tencere alana kadar. Yemek pişirene kadar inek falan kesmemiz lazım. Reisler. Ulan bunları bekletsem diyeceğim de buğday tohum bulamam ki. İşin kötü yanı ne biliyor musunuz? Şu an buralara blok koyup blok kırmam yasak. Kapıları açabilirim tabii. Aslan. Kusura bakma, seni yumruklayacağım biraz burada ama. Bak bu da aynı şekilde ölü beden çıkıyor direkt. Hemen bunu da parçalayalım. Çok güzel mod. Harbi güzel mod. Tabii benim de birkaç eklediğim özellik sayesinde zevkli bir seri olacağını düşünüyorum. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Şimdi sandığımızı buraya deri kurutma şeyi daha dizeriz. Ee, sandığı da bu yana koyup ulan dört keşeye bir şeyler koyduk. Şimdi şunları bir atalım. Burada ağaç şey yapsam gerçi gerek yok şu an, ağaçlık bir işimiz yok. Şunu at. üç zümrütü at. Yine şuraya bir asalım. Yine astık. Ekmek dursun yeriz. Et dursun. Baltayı da şöyle alayım. Hadi zümrütler de üstü. Gerçi zümrütler durmasın. Tamam şimdi bak hemen kesiyorum. Hop. Dur lan, yanacak deri yanacak ha. Ulan bu kamp ateşini yanlış yere koyduk. Şimdi bu kuruyana kadar tabi buraya bir şey asamayız. O yüzden bu burada kalacak. Belki bir tane daha alırsam bundan şey yaparız. Bak şimdi yine kestiğim zaman bak ineğin kafatası düşüyor. Ama kafatası satılmıyor. Sadece dekoratif. Kafatasını şuraya koyabilirim. Bak, kafatası da böyle.
Hocam. İneği keselim de etleri fırlıyor bak. İnekten daha farklı etler çıkıyor tabii doğal olarak. Mesela inekten niye kaburga, kaburga çıkmadı bunu bilmiyorum. İneğin kaburgası yok mu oğlum? Belki random olabilir, bilmiyorum. Şimdi hocam gene dört tane bacağımız var. Şunları bir pişirelim. Dördünü attık. Ben bir tur şu eti bir yiyeyim. Ya da dur önce ekmeği yiyeyim. Şu eti de pişireceğim, yanımda tutacağım. Kendim yerim. Mesela işte bir ocağımız fırınımız olmadığı için kamp ateşiyle uğraşmak zorundayız şu an. Mesela şöyle güzel bir şey var. Nereye fırladı lan o? Mesela bak. Şunları bir atalım ocağa iki dakika. Hemen size göstereyim. Şimdi şurada kesme tahtası bak, bıçak var. Kesme tahtası var ya. Bu etleri direkt hayvanları parçalayıp aldığım etleri kesme tahtasında tekrar kesersem içinden kemik ve et çıkıyor tekrar. Bunun da böyle bir özelliği var. Fakat şöyle bir şey yapmayacağım. Şu et var ya mesela elimde çiğ inek eti. Bu etleri satmayacağım. Yani oyunun orijinal etlerini satılabilir bir şekilde yapmayacağım. Yoksa aşırı kolay olur. Çünkü bak mesela buradan bir parça et alıyorum ben. Bu arada bir bizim etlere bakalım. Bir parça et kestiğimi düşün hayvandan. O bir parça etten ulan yandı mı etler? Yo, yanmamış, tamam. Hayvandan kestiğim bir tane bacaktan mesela iki üç parça daha et çıkarıyorum. Onları da satılabilir yaparsam çok kolay olur. Onların da olayı şu. Mesela şimdi oyunda normal olarak şey yok ya. Hayvanları kesince et çıkmıyor ya, böyle parçalamak zorundayız. O da şunun için, mesela hamburger yapmak için normal oyunun orijinal eti lazım. Onun için ne yapacağız? Hayvanı parçalayacağız. Bacağını çıkaracağız hayvanın. Bacağını bir daha parçalayacağız. Onun içinden de et çıkarıp onu köfte yapacağız mesela. Gibi gibi. Çok güzel olacak bu seri. Dediğim gibi bu ikisi ayrı modlar. Birbirinden farklı modlar. Şu kasap moduyla yiyeceklerin olduğu mod. Ama ikisi birlikte çalışıyor. O yüzden yani oynamak isterseniz bütün modları indirin bence açıklamadaki. Zümrüt elimde mi? Değil. Zümrütü ver. Gece yatmadan hızlıca şunları bir satalım. Hocam şunu bir okutayım. Şunu okutalım. But ne? Heh. Yok, bu onun butu değil. O koyunun butuydu. Bunun butu nerede? Heh. Tamam, on bir tane oldu. Şimdi bir yatayım hızlıca. Sonra sabah gelir şey yaparız. Ne alacağımıza karar veririz. Yani arsayı almaya çalışabilirim direkt de gereksiz yani. Direkt arsayı alsam bir işime yaramayacak ki. Arsanın için doldurmak lazım. Asıl olay o. Şimdi Gidelim hemen hızlıca. Bakalım ne alabiliriz. Şimdi bir kılıç almak bence lazım. E, gece sürekli uyuyorum zaten. Moblarla kapışmam muhtemelen de. Daha tava tencere için şeyimiz yetmiyor. Bak şurada sepet. Bunun içine de işte sebzeleri falan depolayabiliyorsunuz. Bu da şey, mutfak şeyi, dolabı. Aynı zamanda tezgah gibi de kullanabiliriz onu. Şimdi şunu almaya gerek yok bence. Şöyle yapalım. Ben bir tane bir kılıç alayım. Tamam, kılıç her türlü lazım olur. Şöyle yapalım. altı tane daha şeyimiz var. Şimdi çapa mantıklı olabilir. Ama şöyle bir problemimiz var. Çapayı alsam bile su yok. Benim arazimde su yok. Su için ayrı bir arazi ayarlayacağım. Dediğim gibi hepsini böyle bir anda şey yapmadım ki. Yoksa bütün video ne yaptığımı anlat-, anlatmakla geçecek. Ne alsak ne alsak. Vallahi zaten şeyin canı azalıyor. Satırın canı. Sürekli olarak satır almak zorunda kalacağız. Diğer şeylerin. Bir tane daha et kurutma şeyi alayım ben. Tamam. Bunu da aldık. beş x kaldı. Zırh alsak desek zırhlar ne istiyor? on beş x istiyor zırhlar. O biraz problem. Bir tane şey alsam kesme tahtasını alamayacağım. O da şimdilik bir işime yaramaz. Ne alsak ne alsak. İlla bir şey almak zorunda da değilim gerçi de. Kemik tozu bir işime yaramaz. Sandık bir tane yeter, gerek yok. Parayı biriktirelim, ben zırh almaya oynayayım. Yani zırh alalım kendimize. Demir zırh zaten yeter bize. Şimdi şu deriyi de ver. Bunu da hemen buraya koyayım. Bu deriyi de buraya asalım. Bu da burada kurusun. beş tane zümrütümüz var. Bekleyebilir beş zümrüt. Elimizde yiyeceklerimiz var. Bakayım yirmi dakika olmuş. Bir hayvan daha keser miyiz? Bir turda domuz keselim hadi. Bir de domuzu göstereyim. Domuz görürsem tabii. Tavşan var da tavşan asılmıyor. Tavuk gösterebilirim bak. Tavuk mesela yukarıya asılmıyor. Yani şey, o kancaya asılmıyor. Tavuğu yerde kesiyorsunuz. Ama tavuk çok basit. Bir tur kesiyorsunuz. Tavuğun tüyü çıkıyor. Tüyü yüzülüyor böyle. Aha bak, beleş loot mesela. Lootları da alabilirim. Çürük et bir işime yaramaz. Mesela ok bir işime yarar mı? Yaramaz. Kemiklerle kemik tozu craft yapmak yasak. Bunlar da bir işime yaramaz ki. Bir şeyleri craftlamak yasak. O yüzden hiçbir işime yaramaz o.
Vay anasını, yok mu lan bir tavuk domuz bir şey? Keseydik ya. Neyse, daha zaten yemek yapmak için et kasmamız lazım. Şurada bir ineğimiz var. Bol bol koyun var etrafta. Önümüzdeki bölüme zaten oraya ekstra blok vesaire şeyler ekleyeceğim. Yeni arsa falan ayarlayacağım. Kedicikler falan. Reis şuradan dızlasam ya sen kırarken tohumun birini ben. Harbiden dızlasam olur ha. Sonuçta ben kırmıyorum. O kırıyor, ben çalıyorum yani. Neyse arkadaşlar. Tuşu unuttum lan. Heh. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.